Hepinize Mr.Yanık kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar mükemmel bir konumuz var. Bu eş var ya, bu eş. Bunun bir kostümü var biliyorsunuz siz. Tamam mı? Acaba o kostüm çakma bir kostüm. Yani Ninja Ash gerçekten bir ninja değil mi? Yoksa bir kılığa mı giriyor? Bugün bu video ile birlikte bunu açıklığa kavuşturacağız. Ama videoya geçmeden önce şöyle bir videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutma, adamsın. Bir de yorumlara istediğini yaz, tamam mı? İstediğini yazabilirsin. Bu arada kulübümüze gelmediyseniz kulübümüze gelmeyi unutmayın. Efsane bir kulübümüz var. 23.000 kupanız varsa en az gelmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'e geldiğimiz zaman, bu arada yeni sezon geldi. Mük bir sezon, hayırlı olsun. Mük, şöyle görüyorsunuz her şeyini. Lola geldi, hayırlı olsun. Tabii ben alamayacağım. Fakirim çünkü. Elmasım yetmiyor. Ama önceki sezona geldiğimiz zaman burada sizlere güzel sürprizlerim var benim. Tamam mı? Bak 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 hocam, o maşallah be. Ve Ninja Ash. Seni göreceğim oğlum. Sen var ya, bana çok gerçek gibi gelmiyor arkadaşlar. Sahte bir şey gibi geliyor bana. Sahte bir kostüm bence bu. Yani hiç ninja ile alakası bile yok. Uzaktan yakından. Bugün bunu test edeceğiz. O zaman bu arada 60 tane de büyük kutu var, onu açmayacağım bu videoda. Video 500 saat falan olur arkadaşlar, o yüzden gerek yok. Şimdi gelelim buradan biraz Brawl Pass'ten ödül açacağız. Bunları almayacağım çünkü alabilecek bir savaşçım yok. Çok da uzatmadan şöyle yavaştan büyük kutu açaraktan kutularımızı açmaya başlayalım. Bugün hedefimiz, bak, Ninja Ash Roseti geldi, bak çok çakma, görüyor musun? Tam bir çakma samuray. Böyle bir şey olamaz. Devam ediyoruz. Mega kutuları en son açacağım arkadaşlar. 20 tane elmas var. Temiz. Yakışır. Bak bir rozet daha var. Öyle kalp malp atma bana kanka. Bana kalp falan atma. Şimdi ben bu videoda seni gömeceğim. Tamam mı? Rahat ol sen. Devam ediyoruz. Bir şey de vermez ki. Supercell bu yani. Vermiyor arkadaşlar. Görüyorsun. Rezil ya. Bu nedir ya? Evet. Tamam hadi sensin. Tamam gel. Altınımızı alıyoruz arkadaşlar. Büyük kutumuzu açıyoruz ki. Ya bir şey yaz ama artık bir yazar mısın? Bir yazar mısın? Eş bak. Çakma eş kostümüne bir yaz artık ya. Yeter ya. Şunun hatırı için ya. Bir rozet daha geldi. Fıça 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 yapıyor. Çakma samuray işte, böyle bir şey. Neyse olur, tamam peki. Rozet paketimiz var. Bunu da aldım. Piper Rosa Rosa geldi. Yani olur, tamam peki, kabul edelim. Şimdi mega kutularımız var. Güzel mega kutularımız var bu arada. Şu güç puanları duracak mega kutulardan başlıyoruz. Arkadaşlar bir tane karakter alırsak gerçekten çok güzel olur. Ama alamayız yani, alırsak güzel olur. Alamazsak güzel. Niye güzel olsun ki alamazsak? İkinci mega kutuyu açıyorum. Gel. Ya yeter ya, yeter ya. Bir tane daha açtım artık. Gel bir şey gel lan. Abi şaka mı yapıyorsun? Bir şey soracağım ya. Oranımız 0.09, 0.25, 0.56 var. Ya niye gelmiyorsun ki? Kanka niye gelmiyorsun ya? Bana bir şey de ya. <laughs> Ya Supercell. <laughs> Sen neden bana böyle yapıyorsun ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Gel lan, son mega kutu arkadaşlar. Bak 3 kere zıplayacak ve ben açacağım, bir şey gelecek. Bir zıpladı. 2 zıpladı.
Hop ninja samuray. Ya. Bırak bu iş. Bırak bu ayakları ya. Supercell. Vallahi bak. Bırak oğlum bu işleri. Yazık sana yazık. Neyse. Şimdi çakma ninja ash kostümünü açıyoruz. Gel. Gel gel tamam çakmasın da neyse gel. Bak tipe bak bak. Bak hareketlere bak. Ta hele. Hele şunun hareketlerine ya. Vallahi neyse gel. Gel senin bir boyunun ölçüsünü ben bir alayım gel. Gel gel bak. Bu nasıl ninja oğlum? Bu ne lan? Tipine bak oğlum, şunun tipine bir bak lan. Şu gözlerin güzelliğine, şu gözlerin bak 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 gözlere bak. Ben ninjayım diyor hani anlarsın ya. Şş. Neyse bunu seçiyoruz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Böyle bir kostüm yani biz ne yapalım şimdi ya. Bak tipe bak. Evet. Neyse arkadaşlar o zaman çok uzatmayalım. Bu çakma ninja ile ben bir taş taşkınında biraz oynamak istiyorum. Şöyle tek hesaplaşma oynayacağım bu arada. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Çakma ninja ile şöyle bu arada emojileri değiştirmeyi unuttum kankalar. Vallahi billahi. Bak kankimi kes. Bak bak kankimi kes. Oğlum ben çakma ninja ha. Şş, yanlış anlamazsan. Arkadaşlar hemen alalım şunları, adam hazır gitmişken. Hazır gitmişken ben şunları bir alam ya. Evet şöyle mük bir şekilde ağlayalım. Ühü diyerekten bu işi yapıyoruz. Hala 10 kişi var. Peki olur. Bu arada şuradaki Surge'ün aksesuarı yoktu. Onun kafasına uçabilirim. Şöyle patlatabilirim onu. Ortaya mı girsem? Gel lan. Ben çakma ninja. Çatapatank diye vururum arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Kendine dikkat et Surge. Kalp. Oğlum. Biri artık pusmadan şu oyunu oynasa olur mu? Hop şunları bir kafana al sen, bir aklın bir başına gelsin. Evet arkadaşlar biraz böyle toksiklik yaptığımıza göre devam edebiliriz. Bu arada çok fena pusuyorlar ha. Vallahi. Vallahi adamlar kupa kasmanın yolunu biliyorlar arkadaşlar. Şamarke. Ortada biri mi var? Bak bak reisim be. Reisim misin be? Oğlum adam duruyor lan orada. Bilseydim var ya üçüncüyü de vururdum da neyse tamam hadi. Hadi hadi. Al sana bal kabağı. Kankim gel. Gel de ağzının ortasına bir vuram. Hop. Hop. Allah'ım geliyor olabilir. Hop. Evet. Patates olma challenge. Patates olma challenge. Oğlum Stu içeri girmiş. Stu. Bak bak o Edgar'lar bir kapışsın bakayım. Allah'ım öldün kanka. Kanka öldün kanka. Ben şunları bir alam. 8 tane enerjim var. Şimdi senin ağzının ortasına vuracağım. Tamam mı? Hazır mısın? Allah'ım. Bak üstüme yürüdü ya. Çakma ninja ile bile tokatlıyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? Bak bak tipe bak. Bak hareketlere. Bak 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 bak. Bak bak bir de üstüne falan çıkıyor kılıcının. Vallahi böyle bir şey olamaz. Şimdi şu kankimin ben bir emojilerini bir değiştireceğim. Bak tüm hepsi var kardeş. Kardeş hepsi var kardeş. Şu nasılmış bakayım bir. Güzel. Şu nasılmış? Oo bu iyiymiş lan.
Ha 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 yapıyor. Bir tane ağlama koyalım şuraya. Tamam mı? Şu ne? Ha, bu sinirleniyor. Şuraya koyalım sinirliyi. Bu ne? Tamam. Bakan bir şöyle. Değil. <laughs> Şu güzel arkadaşlar. Şu güzel. Bunu sevdim. Şimdi şu kankimle bir daha girelim bakalım. Ortada 4 tane yükümüz var hocam. Ortaya rushke yaparsam. Bak kılıcıma bak. Bak mük görüyor musun kardeş? Bu işi yaptığımızı gösteren bir emoji bu. Vallahi billahi öyle. O neymiş? Gel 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 de seni bir pataklayam gel. Ya oğlum. Dayak mı istiyorsun? Al. Al, ağladın kardeşim. Şş. Jesse ağladın ha. 9. oldun ha Jesse. Kupa kaybettin, haberin olsun. Gel gel. Gel gel. Hop. Allah be. Lan be. Bam. Adam görüyor. Adam çimeni görüyor hocam. Hile var adamda. Adam hilesini açmış ha. Orada değilmiş, tamam mük. Şimdi şu kılıcımızı çekelim. Evet güzel. Burada ben çakma bir ninja olaraktan gelecek kankilerimi bekliyorum. Onları güzel bir şekilde ağırlayacağımdan emin olabilirsiniz. Şurada bir Edgar var. Kanka öleceksin ha. Zehirlenmişsin. Dikkat et. Yediğinden zehirlendi herhalde muhtemelen. Evet geleceksin buraya. Geleceksin ve göreceksin. Orada bir Edgar Crow kapışması izleyeceğiz birazdan sayın seyirciler. Sizlerle birlikte. Buradan vuramam ya buradan. Vallahi vuramam. Keşke vursam. Keşke. Keşke be dayı be. Penny neredesin Penny? Bak kankim gelecek ama tırsıyor bir tık. Bir tık tırsıyordu, onu ben tırsıttırttım. Tırsıttırttım. Yiyorsun ha. Evet orada B'yi haşladılar. Penny de onları aldı ve ben şimdi Penny'yi alacağım. Hop. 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 Oğlum o neymiş lan? Patla. Patla patla patla, tamam mük. Mük arkadaşlar. Bu işi yapıyoruz. Aha yedin ha. Oğlum aga be, ben sana ağlarım kanka. Güzel bak, aslında pek de çakma değil gibi arkadaşlar. 2 tane 10 kupa kazandırdı bana. Bir daha gireyim bakayım, bir test edeyim. Evet sayın seyirciler. Şurada 2 tane kutum var. Ama yanında bir adet Leon var. Şöyle kılıcımı çekerim ben. Kılıcımla seni doğrarım demek bu. Tamam takım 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 takım. Takım. Ama bak bana gelirsen. Ama sen öyle yapmazsın ki. Sen niye öyle yaptın ki? Bak öldün, gördün mü? Kankim benim. Ben de şunu alam mı o zaman? Ben de şunu alam mı? Tamam ben de şunu alam. Ben de şunu alam. Yani görüyorsunuz. Öyle yaptı, öldü. Anladın mı? Böyle yapma. Ölürsün.
Şuradan bir gidelim bakalım pusanlar var mı? Pusan çok ya. Vallahi pusan çok buralarda arkadaşlar. Buralar bizim mekanlar bilirsiniz ama işte baba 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 adamı görüyor musun? Adamı Keko'yu gördün mü bak? Bak hemen ne yapıyor? Şurada biri var mı? Yokmuş, tamam güzel. Şöyle ben şuradan gene yoluma devam ediyor ki Daryl. Daryl gel buraya, gel gel. Gel gel. Gel gel. Geleceksin geleceksin. Geleceksin ve göreceksin ve. Öldün lan. Şş, Search öldün ha. Öldün ha. Şöyle kılıcımı çekerim. Ça ça ça. Çakma bir ninja olaraktan. Çakma bir ninja olaraktan. Çakma bir ninja. Aga aga geliyor, patlayacak onlar ha. Lan bul. Yazık be. Yazık be. Yazık be. Bak şimdi şu Leon'u var ya. Bıç yapacağım orada. Bıç. Bıç ke. Şurada bir Leon var. Şurada iki takım var. Onlar bayağı takımlardı ama artık değiller. Ha tamam, biz takım mıydık? Tamam. Çaktırmayın, onu bıçaklayacağım şimdi. Tamam ona vuralım, ona. Bak orada bul var. Bul'u almamız lazım. Arkadaşlar. Hop. Hop. Hop ke. Hop ke. Patlıyorsun ke. Aga be lan oğlum öldün lan Leon. Lan oğlum öldün lan. Valla arkadaşlar 3 tane bana 30 kupa kazandırdı bu. 3 kere birinci oldu. Yani ben artık düşünüyorum bu çakma bir eş değilmiş. Ben artık onun farkına vardım. Görüyor musun bak. Kral bana kupa kazandırdı ya. O zaman bu çakma olmayan eşle birlikte videomuzun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu sizlerden 150 like istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.